Futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve kara para aklama suçlarına ilişkin üç ilde düzenlenen Sibergöz operasyonu gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik üç ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Sibergöz operasyonunda kırk üç şüpheli yakalandı. Operasyonlar devam ediyor. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçunu işleyenleri yakından takip ediyoruz. Enselerindeyiz. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Sakarya Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yapılan Sibergöz operasyonunda yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarını işleyen kırk üç şüphelinin yasa dışı bahis sitelerinde kullanılmak üzere başkalarına ait banka hesaplarına üç bin on bin lira karşılığında temin ettiği, suçtan elde edilen paraların kripto varlık borsalarından kripto varlık alımı yapılarak akladığı, para transferinde kullanılan hesaplarda yaklaşık üç nokta altı milyar lira işlem hacmi bulunduğu banka hesaplarında toplanan yasa dışı bahis paralarının bu şüpheli şahıslar aracılığıyla Q R kod ve cebe havale yöntemiyle çekim işlemi yaptıkları, toplanan yasa dışı bahis paralarına elektronik para kuruluş hesaplarına aktarıldığı tespit edilmiştir dedi. Ayrıca Bakan Yerlikaya yapılan eş zamanlı operasyonlarda ilk belirlemelere göre yetmiş bir bin dört yüz on beş Türk Lirası, muhalif miktarda döviz ve altına, çok sayıda senet, banka ve kredi kartına el konuldu. Operasyonları gerçekleştiren polislerimizi tebrik ediyorum. Yasa dışı bahisçilere karşı operasyonlarımız artarak devam edecektir dedi.